Evet başkanım, ilk olağanüstü kongre çarşamba 8 Haziran ve doğrusu aday çıkmadığından dolayı kongre 16 Haziran'a ertelendi. Neler söylemek istersiniz?
Yani tabii ki gönül isterdi ki bugün mutlaka bir aday çıkması.
Evet.
Bugün çoğunluğumuz da sağlandı. Fakat çoğunluk sağlandı, çoğunluk vardı.
Çoğunluk vardı, evet.
Buna rağmen aday çıkmadığı için zorunlu olarak bir hafta sonra 16 Haziran'a ertelenmiştir.
Evet.
İnşallah o zamana yani Van halkının, Vanlı iş adamlarının duyarlı olup takıma sahip çıkmak için güzel bir ekip oluşturarak Vanspor'a sahip çıkmak için aday çıkar. Bizler de onlara destek veririz. Kongremizi yaparız. Vanspor'a hayırlı olur diye düşünüyoruz. Biz bu şartlarda tabii ki bu destek aday olma şansımızın biraz zor olduğunu biliyorsunuz, biz programda da açıklama yaptık. Dedik ki mülki amirimiz, sayın valimiz, milletvekillerimiz, iş adamlarımız, sivil toplum örgütlerimiz, Vanspor'u basite almamamız lazım. Vanspor, Van'ın gerçekten en önemli etkenliklerinden biridir. En önemli değerlerinden biridir. Bunu dikkate alarak el birliğiyle güzel bir yönetim oluşturulmasını. Yani bizler de tabii ki hiçbir zaman görevden kaçmadık. Bizler de gerekirse bu yönetimin içinde oluruz. Bizler de var oluruz. Ama bizler tek başımıza artık gücümüzü aşıyor. Yani imkanımızı aşıyor. Kendi kendimizi mağdur ettik, sıkıntıya soktuk. Geçen sene de aynı sıkıntıları yaşadık. <coughs> Zorunlu olarak Vanspor'un yalnız kalmaması için, kayyuma gitmemesi için yönetimimiz olarak bir hafta düşündükten sonra bir karar alarak tekrar sorumluluğu üstlendik. Fakat bu sorumlulukta çok ciddi sıkıntılar yaşadık.
Evet.
Gerçekten geçen sene bu gerekli desteği bulabilseydik, güzel bir yönetim oluşturabilseydik bugün playoff değil de direkt şampiyon olurduk. Bu sene bizim takımımız kesinlikle birinci ligde olurdu. Ama tabii eksik yönetim, sıkıntı, desteğin olmaması, yani sürenin geç oluşu, transferlerimizi düzgün yapamamamız, eksik transferlerle tabii çok güzel bir başarı elde ederek ancak playoff'a kadar geldik. Playoff'ta maalesef elendik. Bu da bizim için tabii ki hem bir başarıydı hem de üzücüydü. Çünkü birinciliğe çıkacak olsaydık inanın ki gerçekten Vanspor'un hayatı kurtulacaktı.
Maddi sıkıntılar sona erecek.
Vanspor'un ne Servet Yeni Türk'e ne kimseye ihtiyacı kalmayacaktı. 18 milyon ayak bastı parası alınacaktı. Aylık 1 milyon, 1,5 milyon Vanspor'un bir geliri olacaktı. Bu gelirle de Vanspor her yıl çok rahat, hiç kimseye muhtaç olmadan kendi istihdamını sağlayıp yoluna devam edecekti. Ama nasip olmadı. Biz diyoruz, tekrar buradan sesleniyoruz.
Bizler eski yönetim olarak, Servet Yeni Türkiye olarak tek başımıza tekrar aday olup takımı götürme şansımızın olmadığını ama güç birliği yaparsak, mülki amirlerimiz, siyasilerimiz, sivil toplum örgütlerimiz sahip çıkarsa, destek olursa bizler de o yönetimin içinde yer almak isteriz. Veyahut da güzel bir yönetim oluşup iş adamlarımızdan, sivil toplum örgütlerimizden talip olan arkadaşlarımız varsa tekrar diyoruz. Bizler de onlara yardımcı olarak, destek olarak Vanspor'un bu kötü günlerine son vermemiz için elimizden geleni yapmaya çaba harcayacağız. Ne olursa olsun biz her zaman Vanspor'un yanındayız. Ama tek kaldığımız müddette bundan sonrasını götürme gibi şansımızın da olmadığını burada açıklamak istiyorum. Tabii ki başkanın kim olması önemli değil.
Evet, o zaman
Önemli olan yönetim oluşturmak, önemli olan güçlü bir yönetim oluşturmak, önemli olan sivil toplum örgütleri, mülki amirlerimiz, siyasilerimizin maddi ve manevi olarak Vanspor'a sahip çıkılması, Van taraftarına sahip çıkılması. Yani Van'ımızın belirttiğimiz gibi gerçekten tek etkinliğidir. Vanspor dediğimiz zaman Van'ın en önemli reklamıdır. Vanspor dediğimiz zaman Van'ın en büyük değeridir. Bu değere sahip çıkalım.
Evet.
Bu değere sahip çıkmazsak yazık olur. Ben buradan Gençlik Spor Bakanımıza da siyasilerimize de sesleniyoruz. Sağ olsun geldiler Van'a 250-300 milyon civarında spor yatırımı yaptılar. Ama Vanspor olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz yıllardır Vanspor'un bünyesinde handbolu, basketi, dağcılığı, güreşi, boksu her türlü dalı vardı. Bu tesislerde kimler yetişecek? Elbette ki bunlar yetişecektir.
Bu kentin çocukları yetişecek.
Vanspor'un olmayışı bu tesisler içinde bir kayıptır. Yani bu tesisler yapılıyorsa Vanspor'a da sahip çıkılması lazım diyoruz.
Peki başkanım, 16 Haziran'da görüşmek üzere.
İnşallah. Basınımıza da teşekkür ediyoruz ilgi duyduğu için. Bütün kanallarımıza, basınımıza teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Saygılar sunuyoruz.